O görev değil miydi?
Hangi?
Ya kimlerle oynuyoruz ya? Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Ne oldu ben anlamadım Eray.
Kanka görev diye Emirci'nin şeyine basmış amına koyayım. Olay o yani.
He, ben ay anlamadım amına koyayım. Pardon.
Benimki ne yapalım benim kitle yani.
Görev zannettim.
Sen de orada iyi RP yapmışsın ha. EDRP mi izliyorsun lan?
EDRP kanka.
Orospu geliştirmiş geliştirmiş.
Geçen baktım Karo yine tarıyor diyor 10-15 kişi amına koyayım evde. Vallahi diyorum bak. Çok hızlı mı? Ana al o zaman yavaş.
Oğlum ne yapayım?
Artistlik yapma lan.
Kart görevini getirenin harbiden.
Ya siktir. Dur o ne lan bir dakika. Aa güzel yapmış ha arka planda. Gitarı falan. Gitar gördüm de ondan şey yaptım, güzel yapmış bak. Mantıklı lan. Böyle tel tel yandan kullananlar için.
Ya siktir.
Görkem abi gözümün önündeki.
Ya neredesin oğlum sen ya?
Çal. <laughs> Oğlum bende öyle bir açı yok ki o yandan gözükecek falan. Kimde öyle bizde? Jurok sende öyle.
Yok.
Eray sende öyle.
Doğru bende öyle.
Yan duvar gözüküyor değil mi biraz böyle?
Evet.
Oraya bak böyle tel koyup onun üzerine böyle asmalı masmalı bir şey.
Run run.
Kardonun içi patlar. Ama izin alman lazım.
Gacı gelevene darlar.
Kim? Görkem Bey'den izin alman lazım.
Yapma Görkem abi.
Ya sen ne herkesin peşinden geziyorsun ya?
Beni öldüremez ki. Kalabalığız şu anda.
Batuhan'ınki gibi şu arka... <laughs> Batuhan şunu yapmak istiyor. <laughs> Ya yine niye espri Batuhan'a patladı? Bu çocuğun bizden çektiği ne amına koyayım ya. Vallahi diyorum. <laughs> Batuhan İvedik.
Şey mi dedim? Doğru etti.
Eyvah eyvahlar olsun. Hilmi bilir.
Bir şey değil mi? Hilmi ile Suat da hayır. Basın abi direkt basın.
Suat. Abi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ben şeyden bu hani oksijen tüpü dolduruyor ya iki tane.
Biz seni orada görmedik, ben de oradaydım.
Seni orada görmedik.
Evet, ben de orada.
Bu kazı, kazı.
Allah Allah. Siz yukarıdan gelmez diyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Imposter görev yapabiliyor mu?
Hayır.
O zaman Pelin
Hayır, ben değilim bu arada. Ben cidden değilim.
Aga ve Pelin abla.
Dilan geri zekalı mısın? Dilan sana inanamıyorum.
Yolun açık olsun. Güzel kazandım.
Miran dur, Miranda yazdı. Kuzi Makova oy versin.
Bu oyun gerçekten çok acayip. Benim çevremde de çok var bu oyunu oynayanlar. Geceleri uyumuyorlar, sabahları kalkmıyorlar. Bakın nasıl bir salgından bahsediyoruz.
Vallahi bıktım ya. Bıktım ya. İyi olmak istemiyorum. Puşt olmak istiyorum ya. Adam kesmek istiyorum. Yalan söylemek istiyorum. Ya iyiliğe alışmaktan bıktım ya.
De kazanan oluyor. Peki sonra ne oluyor?
Tam ben de tam bilmiyorum tabii de.
Oynayanlar da bilmiyor. Peki acaba bu oyun bağımlılık yapıyor mu?
Yapıyor ya. Vallahi yapıyor.
Güzel edit.
Gözümün önünde vente
Bıktım bıktım. Birisi gelecek diyecek ki bu neden burada duruyor diyecek. Bizim içimize gelmeye çalışacak. Geldiği anda öldüreceğim, ceset burada gözükmeyecek taşın arkasında. Ya ama Hilmi var ya. Hilmi git buradan.
Ben görev yaptığını gördüm zaten, başından beri yanındaydım.
Kimin?
Sen tamamıyla şeyin senin işte.
Benim mi? Ha, tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Tamam o zaman gel beraber.
Tamam.
Karaman? Lan!
Ölü direkt Zafer Uncle'ın altındaydı. Elektrikler kesildi diye gezegenlerin oradan aşağı iniyordum. Report yazısı geldi, altın üstünde Zafer Uncle vardı.
Oha, görev yaparken yanındakini mi avladın?
Hayır. Işığı kapattım. Işıkları kapattım.
Kes!
Ay.
<laughs> Tamam lan, tamam, söyle söyle.
Kes lan.
Lan oğlum tam şaka yaptık lan.
Işığı kapattım, onu hemen öldürdüm.
Gerizekalı.
Hazal Hanım bir şey Ölünün yanından geçmiştiniz.
Ben yapmadım.
Ölünün yanından.
Nasıl? Benim yanım, ben öldürülmedim mi?
Ben onu öldürmedim.
Nerede öldürdüm? Nerede?
Ben orada öldürmedim ben.
Ölüyü de saklayacağım. Ediniz onu. Hadi bunu ölüyü. What the fuck? What the fuck?
Ben bir konuşabilir miyim ya? Ben yukarı doğru sizle beraber geliyordum. Sonra döndüm, Summer girdi odaya.
Döndün?
Anın yüzünden gördüm o çocuğu.
Ben bak, ben vermedim. Verenler var. Ben vermedim. Evet, dinliyorum.
Kankacığım bak şimdi yukarı doğru çıkıyordum. Elektrik kapandı.
Tamam, ben de verdim.
Aşağı inerken
Eren Leon'u fokuslamasana kanka.
Lan!
Kelime dua ediyordum ya.
Vallahi
Arkadaşlar yeni geliştirdim Ninja Teknik.
Siz şerefsizsiniz.
Nerede?
Nerede olduğunu söyle. Nerede? Nerede olduğunu söylesin ona göre.
Ben ortaya.
Kusura bakma bacım.
Benden çıktı. Fuat, benden çıktı.
İnternette 6 yıldır dolaşan bu videoyu herhalde izlemeyen kalmamıştır. Çocuk artık büyüdü ve kendi söylediğine göre artık çok değişti.
Allah'ım. Lütfen şu oyunda artık bana <laughs> katil. Tövbe yarabbim. Katil olmak istiyorum da diyemedim bir an.
Türkiye onu unutmadı. 6 yıl geçmesine rağmen hala anılıyor.
Güzel
Tek bir dilek hakkın olsa ne isterdin diye soruldu.
Biz de bir gün puşt olalım. Biz de bir gün kötü olalım. Biz de birilerini öldürelim oyunda. Niye olmasın? Çünkü iş yapıyoruz. İzleyiciler de bunu istiyor. İş yapıyoruz. Ben de bunu oynamak istiyorum.
Demek ki özgürlüğe doymuş. Allah herkese böyle bir doygunluk nasip etsin.
İyi ki lütfen katil gelsin ya Rabbim.
Hello. How can I get to Taksim?
Arkadaşlar yeni geliştirdim Ninja Teknik.
Ortam ne yapıyorsun ya?
<laughs> Süreye bakmadım mı?
Oha! Oha! Çetin Kari!
Yine güveni kötüye kullanma, dolandırıcılık falan gibi bir sürü şikayetler var sizin hakkınızda. Niye insanlar sizi şikayet ediyorlar böyle?
Çetin Kari! Çetin Kari! Biçip direkt yapıştırdı. Direkt yapıştırdı biçim.
Enes bitti Enes. Ben peki bir şey merak
Ya sen ciddi misin? Dilan?
Ya hadi ya.
Dilan ne yapıyorsun Dilan?
Ya sen bütün oyunların katilisin ya.
Ceza oksijeni yapmaya çalışırken ölmüş. Yanına bir geldi bir cesedi.
Suyup bendeydi.
Evet.
Değil galiba butonlara
Ben değilim.
Sen değilsin o zaman oyu başkası mı?
Bir şey söyleyeyim, beni öldürürsen küserim vallahi.
Navigator odasına nereden geldin?
Yürüyerek geldim.
Aşağıdan değil mi?
Evet.
Evet.
Beyler katili gördüm. Stansfield Eno'nun kafasını kesti. Direkt en sağ odalardan birinde. What? What the Gerçekten doğru. Stansfield direkt Eno'nun kafasını kesti, kemiklerini ayırdı.
Ne diyor bu?
Abi doğru da. Doğru.
Doğru <laughs> abi, doğru da diyor. <laughs> O da doğru diyor amına koyayım. Bu nasıl bir oyun?
Mert doğru mu bu?
Kemal baştan açsana şunu.
Abi doğru da. Doğru.
Bir baştan açsana bir.
Kesti kemikleri.
Olay şokunu atlatamıyor ya bir de.
Mert doğru mu bu?
Abi doğru da. Doğru.
Boşa gittim ya. Ya Ahmet küfürü bırakacaktı. S**eyim, bunlar yüzünden bırakamıyorum ya. Ne görev yaptın? Tarama yaptım. Tarrrr.
Aa, hak etti bu. Kim öldürdüyse ellerine sağlık, hak etti. Bana ne abi, kusura bakmayın, tamam.
İşlemediğim cinayetler üstüme kalıyor lan, çıldıracağım.
Sincap da vardı içeri girerken. Sonra ben de girdim içeri. Ne oluyor burada dedim. Sonra siz geldiniz zaten abi.
Bu arada yalan söylüyor. Summer, ben Leo aynı anda girdik abi.
Evet, aynı anda girdik.
Abi ne yaptın ya? Vur lan vur lan.
Nerede buldun?
Arkadaşlar Beyza.
Bak şimdi nasıl hiçbir info olmadan ortalığı karıştırırım.
Abi yanımdan
Abi o zaman sen bir şey söyleyeceğim sana. Admin odasının oradan geçerken Cab'ın orada. Bir dakika bir dakika, ben bir şey sormak istiyorum Timuçin abiye. Bir saniye ya. Sen abi ben admin odasındaydım. Ben admin odasında gördün, içeri girdin, iki kişi vardı, sonra geri çıktın.
Yine orospuluk yapıyor bak.
O zaman aşağıya doğru neden ilerledin?
Kardeşim ben sol tarafa doğru ilerledim oradan. Sonra geri geldim tekrar.
Ya yalana bak. Böyle bir şey yaşanmadı. <laughs> Bir dakika, oyun bug'ını buldum lan ben.